Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni güzel karelerle, fotolarla geldim arkadaşlar. Yalı Çapkın'ın yeni bölümünde Kazım'ın vurulması tüm Korhanlar ailesini ve düzenini bozacak. Ferit'in yanıp kavrulduğu vicdan azabı az da olsa dinmeye başlayacak. Bundan sonra Kazım'ın ağzından çıkacak sözlere bakacaktır. Ferit'in hayatını kurtarmış olması ile Halis Ağa'nın da artık yapacakları çok daha kuvvetli olacak. Ferit'in hadsizce Pelin'i yalıya getirmiş olması soğuk rüzgarlar estirirken Seyran artık daha güçlü olacak ve ne olursa olsun işinden dönmeyecektir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Anında ve ilk haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça